Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi şunu şey yapalım. 8 yapalım.
Bu isimsiz arkadaş kim? 8'de yapsın.
Ben oda kurula oda
Hayır hayır, marka geldi, marka var. Marka kuruyor. Ne?
Niye?
Odayı marka kuruyor. Odayı marka çünkü.
Abi ne oldu ki?
Dedim ben birinci oldum ha. 47 Mehmet.
Ne? Ne oluyor ki?
Benim ismim 47 Mehmet değiştirmişim ben. Ben değiştirdim ismimi.
Ya tamam kardeşim, 8'de açar mısın? Sen bana devretsene. Memo bana devret.
Zaten o da sende ya.
Kime devredeyim?
Bana devreder misin odayı?
Bana Memo. Marka.
Selam.
Neyse. Aa, Hilal abla da geldi.
Selamünaleyküm. KRC abi.
Sen canlı yayını açmış mısın?
Merhaba Hilal abla.
Merhaba KRC abi.
Açmış mısın?
Merhaba KRC abi.
Sen YouTube'dan canlı yayın
Abi sen motor sürüyorsun.
KRC abi. O da kuran mı? Marka geldi.
Kuracağız.
UC'li mi?
KRC abi.
Marka geldi ya.
Hilal
Niye
Abi sen motor.
Marka geldi.
canlı yayın açmıyorsun abi?
Abi sen MT
YouTube'dan niye canlı yayın açmıyorsun?
Aga bu çocuk ne oldu ya?
YouTube'dan niye canlı yayın açmıyorsun?
Abi ben çıkan da kuran mı?
Ya saat 10 gibi açsak olur mu ya?
KRC abi.
Saat 10 gibi başlasak.
Tamam.
Benim de az işlerim var.
İşte sen niye
Yayını durduracağım.
Tamam.
canlı yayın?
Saat 10'da başlarız canlı yayına.
YouTube'dan canlı yayını niye açmıyorsun?